Herkese merhaba oyuncu ailesi. Bugün sizlerle Facebook'ta gezinirken bulduğum iki testi çözeceğiz. Bakalım testimizin biri annene mi yoksa babana mı daha çok benziyorsun testi. Hadi sorulara geçelim. Sayfamızın yüklenmesini bekliyoruz. Analizimiz yapılıyor, bekliyoruz. Analizimiz yapılıyor, yapılıyor. Sabırla sayfamızın yüklenmesini bekliyoruz. Devam etmek için beğene bas. Onayla. Evet, şeyimiz çıktı. Annene mi yoksa babana mı daha çok benziyorsun? Cesaret %97. Vay, tebrikler. Güç %93, zeka %97, özen %100, sabır %94, yaratıcılık %93 ve anneme daha çok benziyormuşum. Ve bu skoru Facebook'ta paylaşalım. Belki diğer arkadaşlar da çözmek ister. Evet, paylaşıldı. Bu sekmeyi kapatıp diğer soruya geçelim. Yaşını tahmin edebilir miyiz? Bakalım tahmin edebilecekler mi? Bu arada 21 yaşındayım gerçekte. Bakalım tahmin edebilecekler mi? Tabii ki de Facebook üzerindeyse kesin doğru edecekler. Çünkü orada kayıtlı bilgilerimiz olduğu için. Neyse, sonuçların hesaplanmasını bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz. Yaş analiz raporu. 100, 3, 13, saç 11, giysiler 11, vücut 10, görünüşün 13. 13 yaşında dedi. Çok yanlış. Aşırı yanlış ve bunu paylaşmıyoruz tabii ki de. Neyse, buradan bir ana sayfamızı yenileyip bakalım. Evet, paylaşılmış. Bu arada arkadaşlar Facebook sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa buradan paylaşabilirsiniz. Ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için beğeni basın, takip edin ve buradan kaydola basarsanız direkt YouTube sayfamıza erişim sağlayabilirsiniz. Sayfamızı daha çok arkadaşlara ulaştırmak için beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Güzel bir testti. Siz de yapabilirsiniz. Sitenin linkini aç.